Ey bütün nimetlerin sahibi olan Allah'ım! Ey gerçek ihsan sahibi olan Allah'ım! Sonsuz ihsanından ve ikramından bizi de nasipdar eyle. Ya Zülcelal vel İkram! Kerem ve ihsan sahibisin sen. Bütün azamet ve ikramlar sana aittir. Nimetini herkese, ikramını dostlarına sunarsın. İhsanına muhtacız Allah'ım. İkramına muhtacız. Nefsin arzuladığı her şeyi sunduğun cennetine al bizi ya Rabbim. İkramınla bizi altından ırmaklar akan cennetine al. Yapılan ikramın son derece ihtişamlı olduğu cennetine al bizi ya Rabbim. Yemişleri ve gölgelikleri sürekli olan cennetini ikram eyle bize Allah'ım. Cennetine girecek ameller yapmamızı nasip eyle. İkramını ve ihsanını, rahmetini bizden esirgeme. Ya Zülcelali vel İkram. Amin.